Arkadaşlar evimize geldi Siren Head. Baksanıza, Siren Head'den kurtulmanın bir yolu var mı? Lütfen yorumlara yazın. Camı da açtım.
Siren Head buraya gelen.
Siren Head, oha evimize girdi Nida.
Siren Head gerçek.
Kaç, kaç evimize girdi.
Nerede?
Kaç, kaç arkadaşlar evimizden. Aa, evimize girdi bu. Siren Head evimize girdi arkadaşlar. Arkadaşlar Siren Head evimize girdi. Bakın evimize girdi Siren Head. Siren Head evimize girdi. Takip ediyor bizi. Baksanıza arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha, Siren Head'in küçük mini hali bu ne ya? Of. Siren Head'den kurtulmanın bir yolu var mı acaba? Çok korkunç görünmüyor aslında.
Bebeğim.
Bu pek korkunç mini Siren Head geldi arkadaşlar ya evimize. Ofa.
Abi gerçek bebeğim de korkuyor.
Oha. Oha yani. Yani havada duruyor ya. Nasıl bir Siren Head'sin sen? Ha, bu, neredesin?
Ben de Siren Head'e baktım gerçeğe.
Neredesin? Siren Head burada dur, burada kalacak mısın? Siren Head burada ne yapıyorsun? Sesin neden yok senin?
Nani.
Arkadaşlar dondu kaldı.
Nani nani nani.
Kamera dondurdu. Arkadaşlar kapatıyorum.